Arkadaşlar videomuza geçmeden önce sizlere ufak bir duyurum var. Arkadaşlar yeni dev MyClub parası çekilişimiz devam ediyor. Çekilişimizde arkadaşlar iki kardeşimize 2150 MyClub parası çekilişimiz dediğim gibi devam ediyor. Çekilişimiz arkadaşlar 28 Şubat tarihinde YouTube hikaye kısmından açıklanacaktır. Çekilişimize katılmak için ne yapacaksınız? Kanalımıza abone olacaksınız, videomuza like atacaksınız ve yorumlar kısmına katılıyorum yazarak kendinizden belirteceksiniz. Ne kadar farklı farklı hesaplarınızdan katılarak, yani kanalımıza abone olarak, videomuza like atarak ve yorumlar kısmına katılıyorum yazarak kendinizden belirterek sizlere çıkma ihtimalini o kadar çok çoğaltabilirsiniz. Dediğim gibi çekilişimizde bir kardeşimize 2150 MyClub parası, bir kardeşimize daha 2150 MyClub parası satın alacağım. O zaman hemen videomuza geçelim. Hepinize merhabalar arkadaşlar. Yepyeni bir efsane ötesi bir bilgilendirme videosuyla beraber karşınızdayım. Arkadaşlar, krallar, kardeşlerim, hepiniz kanalıma, videoma hoş geldiniz. Cansınız, kralsınız. Evet arkadaşlar, Konami'nin 500 milyon indirim özel kampanyasından bir tanesi olan Worldwide Clubs kampanyasıyla beraber karşınızdayım. Arkadaşlar bildiğiniz üzere oylama kampanyasıydı. Twitter'dan arkadaşlar, daha doğrusu Twitter hesabı olan herkes Konami'nin resmi Twitter hesabından oyunculara oy veriyordu. Şimdi arkadaşlar ilk 11'den 8 oyuncuyu göstereceğim sizlere. Daha doğrusu sızıntı bilgiler arkadaşlar. Yabancı sitelerden aldığım görseller ile beraber arkadaşlar detaylı bir şekilde ilerleyeceğiz videomuzda. O yüzden lütfen videomuzu atlamadan izleyin ki detaylı bir şekilde anlayın. Arkadaşlar bu videoyu paylaştıktan birkaç saat sonra Konami'nin Japonya ülkesine gelen kampanya hakkında efsane bir bilgilendirme videosu daha gelecek akşama doğru. Pusuda kalın derim. Kanalımıza abone değilseniz abone olup bildirimler açmanızı tavsiye ederim. Bedavadan arkadaşlar 600 MyClub parası, hatta daha doğrusu 300 olmak üzere 600 MyClub parası ve arkadaşlar 12 tane yeni gelecek olan ikon kartlar ve Konami'nin Japonya VPN ile arkadaşlar nasıl alabiliriz hepsini detaylı bir şekilde anlatacağım. O yüzden arkadaşlar pusuda kalmanızı tavsiye ederim. Öncelikle arkadaşlar Konami'nin PES 2021 mobile paylaştığı resmi bildirimini görüyorsunuz. Fans Choice Worldwide Clubs kampanyasında hemen şöyle geçelim. Arkadaşlar Konami'nin Japonya ülkesinde, daha doğrusu Japonyaca paylaştığı bir bildirim, 500 milyon indirime özel Worldwide Clubs partner takımların özel bir kampanya olduğu için arkadaşlar Manchester United, Juventus, Barcelona, Bayern Münih gibi efsane isimlerin, efsane takımların görsellerini görüyorsunuz. İlk 4 takımı koymuşlar. Arkadaşlar sızıntı bilgilerde Borussia Dortmund'un da 500 milyon indirimi özel kampanyasıyla beraber Konami ile bir anlaşması, daha doğrusu partner takım olması yönelinde bir ortak anlaşmasının Konami tarafından anlaşılmasının, yani daha doğrusu ortak anlaşmasının Resmi bildirime dökülmesiyle beraber Konami'nin arkadaşlar Borussia Dortmund takımıyla bir anlaşma imzalamasını bekliyoruz. İnşallah arkadaşlar Borussia Dortmund takımıyla da anlaşır. Çünkü arkadaşlar Borussia Dortmund takımında, Bayern Münih takımında nasıl Lewandowski varsa santrafor isim olarak Borussia Dortmund takımında da Haaland gibi efsane isimler yer alıyor. Arkadaşlar Konami ne kadar fazla takımlarla, ne kadar fazla oyuncularla anlaşırsa bizim açımızdan da o kadar iyi olacağını düşünüyorum. Şimdi arkadaşlar sızıntı bilgiler bu arada. Konami'den şu anlık bir açıklama yok. Bunu da belirtmek isterim. Kendi ülkemizden olan bir takımın oyuncusu olan Mesut Özil'i görüyorsunuz arkadaşlar. Ofansif orta saha isim ve siyah top olarak 95 derecesinde gelmesini bekliyoruz. İlk isim olarak bunu göstermek istedim. Mesut Özil arkadaşlar bayağıdır, nasıl söyleyeyim, Arsenal'da oynadı, Real Madrid takımında oynadı ki Real Madrid takımında oynadığı dönemler yani en güzel dönemi diyebiliriz. Gençlik yıllarındaki Ronaldo'ya yaptığı asistler ve arkadaşlar oyunu kurması açısından Mesut Özil cidden güzel performanslar sergilemişti. Dünyadaki arkadaşlar ofansif orta saha isimlerindeki en iyi isim olan, daha doğrusu en iyi isimlerin arasında bence girmeyi nasıl söyleyeyim başardı diyebiliriz. Tabii ki de bir numara diyemeyiz. Çünkü arkadaşlar çoğu futbolcunun oynadığı dönem ve oynadığı arkadaşlar nasıl söyleyeyim, atıyorum bu sene, daha doğrusu birkaç senedir olan VAR sistemi diğer dönemlerde yoktu. Yani bunlar da arkadaşlar futbolcuları etkileyeceğini düşünüyorum ve kariyerindeki değişiklikler ile beraber arkadaşlar diyebiliriz ki birinci sıra değilse bile yani en iyilerin arasına girmeyi bence başardı. Tabii ki de bu benim görüşüm. Kendi görüşlerinizi de arkadaşlar yorumlar kısmında belirtebilirsiniz. Arkadaşlar Worldwide Clubs'te ofansif orta saha isim olan Mesut Özil'in de Fenerbahçe takımında oynuyor bildiğiniz üzere şu an. Bu oyuncunun da arkadaşlar Worldwide Clubs'lerde ofansif orta saha mevkisinde gelmesini bekliyoruz. Gelelim Barcelona'da efsane isim olan ve orta sahada arkadaşlar güzel performanslar sergileyen 99 derecesindeki siyah top isim Gavi arkadaşlar, onun da gelmesini bekliyoruz. Çünkü arkadaşlar mükemmel performanslar sergiliyor ki oylar kısmında da, yani oy kısmında da bizlerin verdiği oylar ve zaten Konami arkadaşlar yeni bir özel kart tasarlayacak bu gelen oyunculara özel. Onun için arkadaşlar birazcık da Konami'nin de abartması, yani derecelerde birkaç tık yükseltilmiş olarak gelmesini bekliyoruz açıkçası.
Gavi'nin de arkadaşlar orta saha ismi olarak yer almasını bekliyorum. Bu arada arkadaşlar hemen şöyle 3. oyuncumuza geçelim Borussia Dortmund takımından. Şunu demek istiyorum. Yeni dev MyClub parası çekilişimiz devam ediyor. Çekilişimiz 28 Şubat tarihinde YouTube hikaye kısmından açıklanacaktır. Çekilişimizde iki kardeşimize 2150 MyClub parası satın alacağım arkadaşlar. 28 Şubat tarihinde dediğim gibi YouTube hikaye kısmından açıklanacaktır. Çekilişimize katılmak için ne yapacaksınız? Kanalımıza abone olacaksınız, videomuza like atacaksınız ve yorumlar kısmına katılıyorum yazarak kendinizden belirteceksiniz. Ne kadar farklı farklı hesaplarınızdan abone olursanız, videomuza like atarsanız ve yorumlar kısmına katılıyorum yazarak kendinizden belirtirseniz sizlere çıkma ihtimali o kadar çok çoğalır. Şöyle arkadaşlar geçtiğimizde de daha doğrusu oyuncu hakkında bilgi vermemiştik. 98 derecesindeki orta saha ismi arkadaşlar. Borussia Dortmund'da da güzel performanslar sergileyen bir isimdi. Onun da gelmesini bekliyoruz. 95 derecesindeki Barcelona'nın, yani nasıl söyleyeyim, Brezilya takımında olsun, Barcelona takımında olsun güzel performanslar sergileyen sağ beki olan arkadaşlar Dani Alves'i görüyorsunuz. Güzel performanslar sergiliyor. Cidden performansında arkadaşlar Barcelona takımında, yani nasıl söyleyeyim, tabii ki de bu benim görüşüm ama sizlerin görüşleriniz dediğim gibi farklı olabilir. Sağ bekinde yani 10 üzerinden 9'luk, hatta 10 üzerinden 10'luk performanslar sergiliyor. Tabii ki de Barcelona takımına uyum sağladığı için. Zaten sağlayamasaydı Barcelona çoktan göndermiş olurdu diye düşünüyorum. Manchester United takımından arkadaşlar 99 derecesindeki santrafor isim Cristiano Ronaldo'yu görüyorsunuz. Bu arada bu oyuncuların max seviyesidir. Öncelikle bunu da belirtmek isterim. Arkadaşlar Ronaldo'nun gelmesini bekliyoruz ki bu sızıntı bilgilerdeki arkadaşlar atıyorum Dani Alves gelmese bile Ronaldo gibi şöyle oyuncularımı göstertiyoruz ama Messi gibi efsane isimlerin gelmesini bekliyoruz. Zaten İspanya'dayken daha güzeldi ya. İkisini bir ligde görmek, farklı takımlarda görmek ve aynı nasıl söyleyeyim, aynı takımda görmeyi Allah inşallah <laughs> nasip eder. Paris Saint-Germain'e gidecek diye bir bildirim vardı o zamanlar, haberler çıkıyordu. O zaman Ronaldo Juventus takımındayken, ama eski takımına döndü ki gayet iyi oldu. Bu sefer ne olurdu Paris Saint-Germain takımı? Yani yenilmez bir takım kurmuş olurdu diye düşünüyorum ben. Konami arkadaşlar Ronaldo'nun da getirilmesini bekliyoruz bu kampanyayla beraber. 99 derecesindeki santrafor isim olan, Portekiz'in yıldız ismi olan. Zaten şöyle baktığımızda da Konami Manchester United takımıyla bir partner takımı arkadaşlar. Mart'ın 5'inde de Manchester United takımının yıl dönümü kampanyasının gelmesini bekliyoruz. Daha doğrusu Mart'ın 5'i demeyelim de Mart ayına girdiğimizde 1-2 hafta içerisinde arkadaşlar gelmesini bekliyoruz. Çünkü Konami arkadaşlar Manchester United takımıyla bir ortaklık anlaşması yani imzaladı. Yani partner takımı. Konami arkadaşlar Bayern Münih'in nasıl yıl dönümü kampanyasını getirdiyse Manchester United takımının da getirilmesini bekliyoruz yıl dönümü kampanyası. Hemen şöyle geçtiğimizde de zaten Juventus'un santrafor ismi İtalyan isim olan 96 derecesindeki siyah topu görüyorsunuz. Bunu da göstermiştik. Hızlıca geçelim. Chelsea takımının orta sahası bel kemiği diyebiliriz. 98 derecesindeki Fransız isim Kante'nin de arkadaşlar gelmesini bekliyoruz. Güzel performanslar sergiliyor. Aynı şekilde arkadaşlar Muhammed Salah Liverpool takımında, bunları da belirtmek isterim. Şöyle baktığımızda da sizler de arkadaşlar sizce ilk 11 olarak hangi oyuncular gelebilir? Yorumlar kısmında belirtin. Hemen şöyle geçtiğimizde de son olarak Lionel Messi'yi de göstermek istiyorum. Barcelona takımından gittikten sonra bildiğiniz üzere Paris Saint Germain takımına transfer oldu. Paris Saint Germain'de Mbappe olsun, Neymar olsun, Lionel Messi olsun. Yani güzel performanslar sergileyeceğini düşünüyordum ki gayet de iyi ilerliyor. Yani tabii ki de Barcelona dönemindeki gençlik yıllarındaki kadar da olmasa gene de arkadaşlar bir Lionel Messi, Lionel Messi'dir her zamanki gibi diyorum. Şöyle baktığımızda da Sergio Ramos gibi efsane stoperlerin, efsane oyuncuların ile beraber oynuyor zaten. Ama dediğim gibi İspanya Ligi, İngiltere Ligi bu ligler hızlı bir lig. Fransa Ligi, pardon, Paris Saint Germain arkadaşlar bildiğiniz üzere Fransa, yani Fransa Ligi o kadar hızlı olduğunu düşünmüyorum ben. Tabii ki de bir Premier Lig kadar hızlı değildir diye düşünüyorum tabii ki de. Yani inşallah arkadaşlar Paris Saint Germain'de de iyi performans sergiler ve tarihe inşallah güzel ödüller ile beraber geçeceğini düşünüyorum ben Lionel Messi açısından. Evet arkadaşlar videomuz buraya kadardı. Hem oyuncuları hem de arkadaşlar ufak ufak bilgiler verdik. Şu anlık 8 tane oyuncuların sızıntı bilgisi çıktı ve bunu da hemen sizlerle paylaşmak istedim. Sizler arkadaşlar 3 oyuncuyu da kendi tahminlerinizi yorumlar kısmında belirtebilirsiniz. Bir de arkadaşlar siz hangi oyuncuya oyunuzu verdiniz, verdiniz mi, vermediniz mi yorumlar kısmında belirtirseniz beni çok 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 mutlu edersiniz. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay. Cansınız, kralsınız. Bay bay.